Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Gate.io ön satışları içerisinden Legends of Elumia projesini inceleyeceğiz. Legends of Elumia, Elu sembolüyle yayınlanacak. 25-26 Nisan tarihi aralıkları içerisinde Gate.io'da listelenecek, ön satış yapılacak, ardından listelenmesi gerçekleşecek. Eğer ki katılmak istiyorsanız VIP 1 ve üzerinde olmanız gerekiyor. Ve alacağınız paket miktarı kadar da cüzdanınızda USDT bulunmak zorunda. Şimdi bunun açıklamasını falan okuyacağız ama önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalda bir çekiliş yapıyoruz. Bu çekilişe katılmak için gelip kanala abone olup video açıklamalarındaki Gate.io kayıt linki ile Gate.io'ya kayıt olmanız gerekmekte. Kayıt olduktan sonra Gate.io içerisinde 10 dolarlık bir alışveriş yapmanız lazım bu çekilişe katılabilmek için. Ardından gelip buradan bu arkadaşın yaptığı gibi Gate.io ID'nizi burada paylaşarak çekilişe katılabilirsiniz. Katılanlar arasından 3 kişi seçilecek ve her birine 10 dolarlık bir ödül verilecek. Detaylı bir şekilde çekilişle alakalı detaylı bilgi almak istiyorsanız kanaldaki bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Diyelim ve devam edelim. Legends of Elumia deneyimli bir MMORPG oyun geliştirici ekip tarafından yönetilen devasa çok oyunculu çevrim içi RPG, yani MMORPG yeni nesil Play to Earn'dür. Yüksek kaliteli grafikler, zengin ve eğlenceli oyun özellikleriyle kendimizi diğer Play to Earn oyunlardan ayırıyoruz. Bu oyuncuların doğrudan çevrim içi oyun yoluyla gelir elde etmelerini sağlamaktadır. Oyuncular çok oyunculu maceralara, görevlere ve oyun içi düşmanlarla ve diğer gerçek zamanlı oyunculara karşı zorlu savaşlara katılarak çeşitli dünya bölgelerine dalabilir. Diğer oyunculara karşı savaşları kazanarak, zindanları tamamlayarak ve dünyadaki düşmanları yenerek ilerleyerek kazanabilir. Yönetim tokenimiz Elumia Crowns yani ELU sahipleri NFT indirimlerine ve oyun içi avantajlar erken erişime sahip olurken oyunun gelişimini gelecekteki yönü konusunda söz sahibi olacaklardır demiş. Yani oyun içerisinde ELU yönetim tokeni olarak kullanılacakmış. 1 milyar arzı varmış ve token sembolü ELU'ymuş. Buradan kontrakt adresini görebiliyoruz ve web sitesi, white paper adresleri de burada verilmiş durumda. Web sitesine baktığımız zaman şu şekilde bir web sitesi yapılmış. Buradan oyunla alakalı kısa bir bilgi verilmiş. Oyun içi Metaverse, PvE ve PvP şeklinde özellikleri olan bir oyun. Oyun içerisinde NFT'ler varmış. Şu şekilde NFT kartları görebiliyoruz ve alanlar da NFT olarak satılabiliyormuş. Ev olsun, arsa olsun, o tarz şeyler. Şu ELU ve EKS iki ayrı tokenleri mevcut. Bir tanesi yönetim, bir tanesi oyun içi token. Burada tokenomics verilmiş. 1 milyar token nasıl, ne şekilde dağıtılacak onu burada açıklamışlar. Ne kadar süre boyunca kilitli kalacak, ne kadar sürede açılacak bunlar anlatılmış. Burada takımla alakalı biraz bilgiler verilmiş ve yol haritası bulunmakta. White paper'ına baktığımız zaman ise sitede gördüğümüz bazı şeylerin daha detaylı bilgisi burada veriliyor. NFT token bilgileri, tokenomics, Yönetim ile alakalı aşağıda sosyal medya hesapları bulunmakta. Eğer ki hoşunuza gittiyse, ilginizi çektiyse gelip buradaki white paper'ı detaylı bir şekilde okumanızı, internet sitelerini detaylı bir şekilde araştırmanızı tavsiye ederim diyelim ve bu videoyu bitirelim. Elu 25-26 Nisan tarih aralıkları içerisinde Gate.io'da yayınlanacak. Eğer ki katılmak istiyorsanız VIP 1 ve üzerinde olmanız gerekiyor. İnternet siteleri ve white paper'larına gidip buradan bulabilirsiniz. Detaylı bir şekilde araştırarak eğer ki yatırım yapmak istiyorsanız buna uygun bir yatırım yapabilirsiniz. Kendi bütçenize uygun bir yatırım yapabilirsiniz. Eğer ki ön satışa katılmak istiyorsanız da bu tarih aralıklarında gelip Gate.io'da bu ön satışa katılmanız gerekiyor diyelim ve bu videoyu burada bitirelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Gate.io'ya kayıt yaptırmak isterseniz eğer referans ID'mi kullanabilirsiniz. Kanala destek olmak istiyorsanız eğer abone olabilir, videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.